E, oyun kurucular, yani bu düzeni kuranlar, düzeni kurarlar. O düzeni kurduğu gibi dünyanın gidişatını isterler. Biz de ona göre gardımızı alırız ve yolumuza devam ederiz. Onların sistemine karşı gelmek, onların sistemini devirmek, onların sistemine kabullenmemek gibi bir lüksümüz yok. Bunu bir kere bilmemiz gerekiyor. Sistem dijital paraları istiyorsa, kripto paraları istiyorsa, kağıt paralar artık bundan sonra kullanılmayacaksa ki öyle zaten. Evet, vatandaşlara düşen görev kripto paraları tanımak, bunlara yatırım yapmak, kripto paralar üzerindeki e, alışveriş nasıl olur, saklama nasıl olur, bu nasıl kullanılır, bunları bir araştırmak, bir öğrenmek. Bizim vazifemiz bu. Daha sonra devletler zaten kendi kripto paralarını, şifreli paralarını, dijital paralarını açıklayacak, açıkladıktan sonra zaten hayatımızda bunu kullanacağız. Türkiye zaten Avrupa'da kredi kartı kullanan, banka A T M'si kartı kullanan, yani dijital para sistemini zaten kullanıyor. Ve Avrupa'da ilk üç sıralamasındayız. En fazla A T M ve kredi kartı kullanan ülkeler arasında. Zaten e, dikkat ederseniz ticaretlerimizin yüzde doksanı e, banka A T M kartları ve kredi kartları üzerinden devam ediyor ya da sosyal medya üzerinden ödemelerle zaten hayatımızı sürdürüyoruz. Bu kripto paralar hayatımıza girdiği zaman da çok bir şey değişmeyecek. Sadece nakit akışı, o kağıt paralar olmayacak. Bu sistem böyle devam edecek. Ama e, değerli metallere baktığımız zaman da işte bu kripto paralarla dijital paraları büyük bir ihtimalle değerini altın ve gümüşe bağlayarak yoluna devam edecekler. Bu da fiziki olarak elinde altın ve gümüş bulundurulan için bir fırsat vermiş olacak. E, dolayısıyla ben emtia yatırımlarının fiziki tarafta olmasını önemsiyorum ve mümkün olduğunca da emtia tasarrufu yapılmasını, emtia biriktirmesini önemsiyorum. O yüzden e, bu bir haftalık, iki haftalık düşüş trendi. Mesela iki bin yirmi bir yılının e, ilk haftasında sert bir şekilde yükselen e, emtia fiyatları ikinci haftasında sert bir şekilde geriledi. Bu sefer yatırımcısı ohlamaya pohlamaya başladı. O keşke almasaydım, düştü, şöyle oldu falan. Böyle kısa vadeli psikolojilerle işlem yapmamak gerekiyor. Alışkanlıklar değişti, tasarruf alışkanlıkları değişti. E, dijital sistemde imkanlar arttı. Daha önceden herkesin amaç ve gayesi şuydu. İşte bir an önce maaşımdan tasarruf yapayım, işte kenara yüz mark, yüz dolar koyayım, işte kenara e, bir tane çeyrek altın, bir tane cumhuriyet altın koyayım, tasarruf yapayım derdindeydi. Şu anda insanların derdi de tasarruflarımın üzerinden nasıl alsat yaparım da para kazanırım. Çünkü buradaki gelenekler de değişti, alışkanlıklar da değişti. O yüzden e, öngörülebilirliğin azaldığı dönemlerde tasarrufçular eğer varlıkları üzerinden alsat yapmaya sürdürürlerse ya da böyle bir alsat yaparlarsa bence e, hata etmiş olurlar. Mümkün olduğunca tasarruflarına sahip çıkmalı. Toparlayacak olursam emtia fiyatlarındaki düşüşlerin, döviz kurlarındaki yaşanan düşüşlerin kalıcı olacağını öngörmüyorum. E, gram altın geçen yıl bu zamanlar iki yüz doksan liraydı. Altının ons fiyatı bin beş yüz dolar seviyelerindeydi. Şu anda altının gram fiyatı dört yüz otuz beş lira. Altının ons fiyatı bin sekiz yüz otuz beş dolarlarda. Ben şimdi şunu soruyorum uzun vade için. Altın fiyatları gerçekten düştü mü? Bana göre düşmedi. Yani şimdi döviz kurları e, düştüğü zaman bu sefer faizleri artırdılar. Türkiye'de faizler çok yüksek diye e, şey yapıyorlar. E, bir algı yapıyorlar. İşte faizler düşük olduğu zaman, döviz kurları yükseldiği zaman bakın döviz kurları on lira olacak, yirmi lira olacak diye bir algı yapıyorlar. Yani hiçbir zaman hiçbir yerde memnun edemezsin. Belli bir kesim var, kemikleşmiş. E, bunların derdi insanları doğru yönlendirmek, insanlara tasarruf anlatmak, insanlara ekonomi anlatmak değil. Dert siyasi otoriteyi bozmak. Yani ben şu anda hükümeti istemiyorum. Şu anda hükümetin başarısı iyi değil. Yani sürekli bir dedikodu, sürekli bir kavga, sürekli bir kafa karışıklığı. Yani Türkiye şu an Covid sürecinde herkese bedava sağlık hizmeti verdi. Herkesin el bebek gül bebek vatandaşını baktı. E, şehir hastaneleri kuruldu. Yani ben geçen hafta Amerika'daydım, hepsine içim acıdı. Amerika'daydım, hepsine içim acıdı. Biliyorsunuz ya, Avrupa'dakilere içim acıdı. Ve bu süreçte Türkiye en lüks hastanelerde herkesi tedavi yaptı. Herkesin kapılarına kumanyalarını götürdü. Herkesin ilaçlarını ücretsiz bir şekilde verdi. Herkesin aşılarını ücretsiz bir şekilde yapıyor. Ve buna rağmen o dediğiniz kesime yine eleştiriler var. Yok efendim o, o ilk önce aşıyı o mu oldu? Yok ilk önce aşıyı bu mu oldu? Yani algı tamamen farklı bir şey. Anladınız mı? Burada ben ülkemde çok şükür elhamdülillah yani çok güzel bir sağlık hizmeti alıyorum. Ücretsiz tedavi oluyorum. Ücretsiz benim iğnem geliyor. Türkiye e, onca e, uğraşlara rağmen, onca sıkıntılara rağmen yatırımlarını halen yapıyor. Halen e, hastaneler açmaya devam ediyor. Halen yatırımlar yapmaya devam ediyor. Ama buna rağmen maalesef o kesimi siz memnun edemezsiniz. Ağzınızla kuş tutsanız bile memnun edemezsiniz. Çünkü onların derdi siyasi istikrar ve hiçbir zaman da memnun olmayacaklar. Ama o hükümetin açmış olduğu hastanelerden de faydalanacaklar. Ücretsiz verilen ilaçlardan da faydalanacaklar.
E, en güzel otobanlardan da faydalanacaklar. Ama her defasında da maalesef küfredecekler, sövecekler. Bu böyle. Maalesef böyle. Ama e, vatandaşlarımız zaten aklı selim olan vatandaşlarımız, duygularıyla değil mantığıyla hareket eden insanlarımız neyin ne olduğunu zaten görüyor. O yüzden Türkiye'deki siyasi istikrarın gidişatı çok önemli. E, hiç kimse siyasi kısır tartışmalarla değil, hizmetleri herkes neyin ne olduğunu görüyor ve ona göre de kararını veriyor. Eğer hizmetler karşısında çok sıkıntılı ya da çok rehavete kapılmış bir e, süreç varsa vatandaş bunun cevabını da veriyor. Evet, e, dışarıdaki saldırılara rağmen benim şu anda e, ülkemde devletime sahip çıkmam lazım ya da hükümete sahip çıkmam diyen vatandaşlar da görevini yapıyor. Sandık başında da bunun gerekeni zaten yapılıyor.
Yani
Şimdi biz sizinle sohbet ederken burada öngörü ve tahminlerimizi paylaşıyoruz. Haşa hiç kimse geleceği göremez. Biz sadece öngörü ve tahmin, yani dünyadaki gelişmelerin sonuç kısmını görüyoruz. Şu şu nedenlerden dolayı artık bu yükselişler başlayabilir, düşüşler artık sonlanabilir. Çünkü beş yüz kırk liraya gitti teknik anlamda, çok geriledi. İşte şu şu nedenlerden dolayı yükselebilir. Ama yükseldiği zamanlarda dört yüz altmış, dört yüz seksen ya da beş yüz yirmi lira seviyesini telaffuz edebiliyoruz. E neden bin lira diyemiyoruz mesela? Bunu diyebilmemiz için de daha farklı e, şeylere ihtiyacımız var, nedenlere ihtiyacımız var. İşte dolar kuru, az önce sohbetimizde ne dedim ben? Bana göre dolar kuru çok düşmedi. Ne zaman ki yedi lira seviyesinin altına geriler, evet ben dolar kurunun düştüğünü söyleyebilirim. Bunun nedenini de neye bağladım? Dolar iki buçuk yılın en dip seviyelerinde benim ülkemde sekiz elli sekiz lira seviyesine kadar yükselmiş. Zaten köpük ve balon vardı. Bu gerileme benim için sürpriz olmadı ve şu anda yedi otuz beş lira seviyesinde olmasına rağmen ben dolar kurunun çok düşük olduğunu mesela görmüyorum. yedi lira seviyesinin altına gerilediği zaman evet dolar kurunun düşük olduğunu söyleyebilirim. Ama bunları insanlara anlatırken mantık çerçevesinde anlatıyoruz. Ama şunu dersem ben, ya olur mu dolar beş lira olacak, bu benim ayıbım olur. Ya olur mu dolar on lira olacak, on beş lira olacak, bu benim insan olarak ayıbım olur. Ama değer artışlarını öngörebilmeniz için sizin farklı gelişmelere ihtiyacınız var. Mesela e, geçen hafta Amerika'da yaşanan bu süreci hiç kimse tahmin edebiliyor muydu? Hiç kimse tahmin edemiyordu. Ama böyle bir süreç gerçekleşti. Ya da e, bir sonraki toplantıda yirmi bir Ocak'ta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizlerde nasıl bir karar vereceğini e, tahmin edebilir misiniz? Ben gerçi tahmin edemiyorum. Çünkü dün Sayın Cumhurbaşkanı çıktı. Beni dinlerler ya da dinlemezler. Ben yüksek faize karşıyım dedi. Mesela dün böyle bir konuşma yaptı ve dolayısıyla da bu e, Bağımsız Merkez Bankası faizi artıracak mı, faiz düşürecek mi, stabil mi bırakacak? Bunu öngörmüyoruz. İşte bu söylemleri sadece sosyal medyadan gelir elde etmek için, sadece tıklanmak için, sadece şov yapmak için, sadece kendini reklam yaptırmak için maalesef sosyal medya mecrasını, yani adamın asıl işi analist, ekonomist falan değil. Profiline çiçek resmi, böcek resmi, para resmi, altın resmi bir şeyler koyuyor. Kim olduğu belli değil. Yani yarın bugün sayfayı kapattığı zaman insanlar çıkıp sual de soramayacak. Yani hayırdır kardeşim diyemeyeceği için e, bu kimler tarafından yönetiliyor, hangi amaca hizmet ediyor belli değil. Adama bir bakıyorsunuz, adam emlakçılık yapıyor, emlakçılık yapıyor. Daha düne kadar ev alıp satıyor ya da aracılık yapıyor, ekonomi yorumu yapıyor. Adam bakıyorsunuz devlet kurumunun herhangi bir yerinden emekli olmuş, evde canı sıkılmış, e, ekonomi yorumu yapıyor, analistlik yapıyor. Adama bir bakıyorsunuz, ya bu altın işinde, gümüş işinde, bu dolar işinde YouTube'da iyi para geliyor. Ben kafama göre goy goyculuk yapıyorum. Nasıl olsa tıklanıyor. Ya, şimdi şey modası başladı. Burçlar, fallar, yok galaksiler, yok bilmem neler.
Evet.
Yani böyle enteresan bir süreçten de geçiyoruz. Yani zaten hükümete giydirmek için, hükümete sırf düşmanlık yapmak için bir sürü zaten goy goyculuk yapanlar var. Yani böyle acayip bir bilgi kirliliği var. Ama insanlarımız her şeyi fark ediyor. Yani izlemek, uygulamak değildir. Her şeyi fark ediyor. Dolayısıyla bu süreç biraz daha zahmetli bir süreç olduğu için ben sevgili izleyicilerimize duygularıyla değil, aklıyla mantığı etmesini ben tavsiye ediyorum. Geçmiş yılları referans aldığınız zaman altının gram fiyatı çıkarılış tarihinden bugüne kadar hiç gerilediğini gördünüz mü? Gerilemedi. Gerilemeyecek. Gümüşün fiyatı geriledi mi? Gerilemedi, gerilemeyecek. O yüzden değerli metaller tarafına yatırım yapmalarını önemsiyorum. Efendim, e, gümüşün gram fiyatı iki buçuk lira seviyesinden yedi buçuk lira seviyesine kadar yükselerek iki bin yirmi yılında yatırımcısına e, çok ciddi anlamda getiri sağladı. yüzde yüz on beş civarında ve e, parasını üçe katlayan yatırımcı oldu kazanç anlamında ve altına kıyasla. Dikkat ederseniz ben iki bin yirmi yılında hiç kimseye altını tavsiye etmedim. Hiç altın, yani altın, altın, altın uzak durun. Hep gümüşü ön planda tuttum ve gümüş farkındalığı başlattım. E, gümüş ciddi anlamda şirketler tarafından ve merkez bankaları tarafından da stoklanmaya başlanıyor ve şu anda halen devam ediyor. Ve iki bin yirmi bir yılındaki gümüşün değer artışlarını sürdürecek nedenlerin başında Çin, Amerika, Avrupa gibi gelişmiş ülkelerin güneş enerjisi panellerini uyguluyor olması. Yani güneş enerjisi onların ciddi bir geliri olacağı için bu panellerde gümüş kullanacaklar. Diğer yanda kuraklık var mesela.
Bu kuraklıkla birlikte sanal yağmur bombaları kullanacaklar. İşte bu yağmur bombaları kullanması için gümüş kullanacaklar. Bunun yanında gümüşün mikrop ayırıcı bir özelliği olduğu için ve tıp alanında çok kullanıldığı için e, özellikle bu süreçte fiziki gümüş talebinde ciddi bir artış var. Şimdi fiziki talep var, üretim az. Gümüşün değer artışındaki rasyoya baktığınız zaman da gümüşün performansı geçen yıllara rağmen yine önümüzdeki üç yıl boyunca yine altını tahtına neden, yine altından fazla değeri olacak bir emtia olacak. Ama yine e, yılın daha ikinci haftasında mesela altı lira seviyesinin altına gerileyen gümüşün gram fiyatı var. beş yetmiş beş altı on beş lira aralığında dalgalanıyor. Şimdi altı on beş altı elli lira seviyesine kadar gidince o gümüş yükseliyor diye sevinenler altı lira seviyesinin altını görünce de tüh yandık mahvoldum diyorlar. Yine onlara diyorum ki efendim yani varlıklarınızı orta ve uzun vadeli düşündünüz mü? Yani zaten sık sık diyorum ki emtialar uzun vadeli bir yatırım aracıdır. Kısa vadeli ihtiyacı olanlar bu paraya dokun, dokunmasınlar. T L'de beklemeye devam etsinler. Eğer e, en az bir yıl, iki yıl T L'ye ihtiyacı olmayan yatırımcılar da altın ve gümüş olarak e, değerini koruyan ve kazandıran bir emtiaya yatırım yapsınlar. Şimdi bugünlerde hisse senetlerindeki rally, işte tahvil faizlerindeki getiriyle birlikte e, altın, gümüş, platin, paladyum, bakır gibi değerli metallerde bir gerileme var. Ama bu devam edecek anlamına gelmiyor. Daha önümüzde on bir buçuk ay var. Yani on bir buçuk aylık süreç içerisinde daha ilk haftadan ben ya mahvoldum falan deme işlerini ben anlamıyorum, garipsiyorum. O yüzden e, yine altı lira seviyesinin altındaki rakamlar bence yine yatırımcısına uzun vade için iyi alım fırsatları sunduğunu söyleyebilirim.